Kanal D ekranlarında yayınlanan Yargı dizisinin başrol oyuncusu Kaan Urgancıoğlu'nun kiracı olarak oturduğu evi başkalarına daha yüksek fiyata kiraladığı iddia edildi. Hakkında çıkan iddiayı kesin bir dille yalanlayan oyuncu, yasal yollara başvuracak. Kaan Urgancıoğlu'nun evlendikten sonra eşinin yaşadığı eve taşındığı, kendi kiracı olduğu evi de başkalarına daha yüksek fiyata kiraladığı ileri sürüldü. Urgancıoğlu'nun bu durumun ortaya çıkmasıyla ev sahibiyle de davalık olduğu iddia edilince cevap gecikmedi. Instagram hesabından yazılı bir açıklama yapan başarılı oyuncu, çeşitli mecralarda hakkımda çıkan asılsız iddialar ve yakışıksız ifadelerle bezeli haber olarak değerlendirilmesi mümkün olmayan yazılar gerçeği yansıtmamaktadır. Öncesinde benimle iletişime geçerek doğruluğunu teyit etme gereği dahi duyulmadan hazırlanan, kişilik haklarımı ihlal eden bu yazılara karşı hukuki yollara müracaat edeceğimi belirtir, ilgili tarafları daha sorumlu davranmaya davet ederim, dedi. Öte yandan Yargı 3. sezon tarihi merak ediliyor. İlgiyle takip edilen dizi Mayıs ayında 63. bölümüyle sezon finaline girmişti. Yeni yayın döneminde diziler de yeni sezonlarıyla tek tek başlıyor. Peki Yargı yeni sezon ne zaman başlayacak? Yargı, 3. sezonu 64. bölümü ile 17 Eylül 2023 Pazar günü yayın hayatına başlayacak. Yeni sezon A hakkında düşünceleriniz nelerdir? Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.